Peygamber Efendimizin örnek ahlakı. altmış üç yıllık hayatının en büyük zaferine yol almaktadır. on bin kişilik bir ordunun başında baba ocağı ana vatanı Mekke'nin kapısına dayanmak üzeredir. Artık bütün Arabistan onun hakimiyetini tanımıştır. Ordunun en önünde ilerlerken yolları üzerinde yeni doğum yapmış dişi bir köpekle yavrularını görür. Arkadaşlarından Suraka oğlu Cuayl'i çağırarak emir verir. Anne ile yavrularının önünde duracak ve ordunun tamamı geçinceye kadar onlara nöbetçilik edip ezilmekten koruyacaksın. Dişiyle yavruları rahatsız edilmemiş fakat on bin kişilik fetih ordusu istikametini değiştirmiştir.